Herkese yeni bir videodan merhaba. Yeni bir günden. Bugün Kamboçya'da otostop çekeceğiz. Şu an sınır şehrindeyiz. Phnom Penh. Buradan Siem Reap'e geçeceğiz. Ee, otobüsle yaklaşık olarak iki yüz lira falan istiyorlar otobüse. yüz elli kilometre buradan Siam'e. O yüzden otostopla gitmeyi düşünüyoruz. Ee, şimdilik yeni kalktık. Saat on civarı. Birazdan yola çıkacağız. Şöyle hosteli de göstereyim. Dün burada kaldık. yedi buçuk. Yok, yedi dolar verdik buraya. Şöyle bin dokuz yüz seksenden kalma televizyonumuz var. Vantilatör vardı. Şöyle tuvaleti de göstereyim. Fison yok. Şey var. Şuradan su atıyorsun öyle. Sıcak su yok. Soğuk suyla duş almak zorunda kalıyoruz. Ee, şimdilik çıkıyoruz yola. Umarım otostopla bir an önce gideriz. Ee, şimdi kaldığımız yerden çıktık. Yemek yemeye geldik. Böyle burada bir yemek yiyeceğiz. Ee, tavuk, tavuk işte tavuk pilav, yumurta, böyle değişik şeyler yiyeceğiz. Bakalım. Şöyle hangardayız. Hangardan lokanta yapmışlar adamlar. Burada pişiriyorlar yemekleri. Kamboçya. Yani oldukça oldukça fakir bir ülke burası da. Ee, Laos'la kıyaslayacak olursam, yani giriş açısından aslında eşit gibi geldi ama benim merak ettiğim o gideceğimiz şehir. O şehir eğer Laos kadar gelişmişse, yani o turistik şehri kadar gelişmişse Laos'tan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama öncelikle gitmemiz gerekiyor. Oraya gittikten sonra bakalım. Laos mu daha iyi, burası mı? Şimdi yemek geldi. Abi çok ilginç ya. Şaşırtıcı bir şekilde çok güzel gözüküyor. Baksanıza yanında da işte bir şeyler geldi. Şimdi aynısı yine. Abi baksana bir tadınıza, tadına bakacağım. Merak ettim. Öncelikle bir pilavın tadına bakalım. Yani fena değil ama tuzsuz yani. Burada pek tuz kullanılmıyor herhalde. Hmm. Yumurta da fena değil. Yani bence iyi ya fiyatına göre. Fiyatı beş bin yazıyordu. beş bin Kamboçya riyali. Yani yaklaşık olarak yirmi beş lira falan herhalde bu yemek. Şimdi yemeği yiyip sonra da otostopa çıkacağız. Ondan sonra bakalım. Yemeğimizi yedik. Ee, karnımız iyice doydu. Şimdi otostop zamanı. Beraber otostopla gitmeyi düşünüyoruz.
Wow.
Sezer şimdi otostop çekiyor.
Al beni, al beni, al beni.
Bayağı motorlu var ya. Araba araba çok yok.
Al beni, al beni.
Böyle otostop çekiyor.
Kanka ileri kadar kanka. Canınızı yerim.
İleri kadar.
Şimdi bindik araca. Siam'a doğru gidiyoruz. Abi ilk başta para istedi ama ondan sonra ben de şey dedim, işte paramız yok dedim. İstersen arabadan inebiliriz dedim. Abi bir şüphede kaldı. Ne yapsam ne yapsam ne etsem diye düşündü. Birazcık devam etti. Ondan sonra herhalde götürüyor. Şu an emin değilim gerçi götürdüğüne ama bilmiyorum yani. Şu anda gidiyoruz yani bu şekilde. Ee, herhalde yüz elli kilometre falan buradan Siam. Bir iki üç saate herhalde orada oluruz eğer abi götürürse. Olmadı tekrar otostop çekmeye devam edeceğiz. Sisonkom diye bir şehre geldik. Buradan otostopla tekrar e, Siem Reap'e geçeceğiz. Yaklaşık bir elli altmış kilometre falan geldik. yüz kilometrelik bir yolumuz kaldı. Şimdi tekrar otostopa gidiyoruz. Şimdi otostop çekiyoruz bu şekilde. Yani e, bayağıdır bekliyoruz. Yarım saattir falan bekliyoruz. Kimse durmuyor. Ee, bakalım, umarım gidebiliriz bugün içerisinde. yüz kilometrelik yol var.
Hello.
Sezer'le beraber otostop çekiyoruz. Ne düşünüyorsun Sezer, bugün gider miyiz?
Kankacığım bak şimdi otostop nasıl çekilir sanatını gösterelim. Arkadaşlara, izleyen arkadaşlara.
Göster bakalım.
Taksim, Taksim, Taksim. Beyoğlu, Beyoğlu, Siyam, Siyam. Kanka şimdi böyle yaparsak anlamıyorlar. Ama böyle abi dur abi dur abi. İleri kadar kanka. Dur nereye gidiyorsun?
Gördüğünüz gibi Kamboçya'da otostop birazcık zor.
Aslında zor değil.
İnsanlar anlamıyor ama
Hello. Where are you going bro?
şimdilik çekiyoruz, devam ediyoruz. Bakalım ne zaman bineceğiz hocam. Şimdi otostop çekiyorduk ve e, bir tane otobüsü durdurduk. Daha doğrusu Sezer durdurdu. Sonra Sezer konuşmuş, işte bizim paramız olmadığını söylemiş ve adam da tamam demiş. İşte adam da tamam dedi, gel dedi. E, gelebilirsiniz dedi. Şimdi Siem Reap'e doğru gidiyoruz. Bu şekilde abi aldı bizi. Otobüste gidiyoruz bu şekilde. Çok güzel manzaralardan geçiyoruz. Kamboçya gerçekten güzel bir yermiş. Yani özellikle merak ediyorum şehri nasıl olacak.
Abi otobüsteki abi bizi buraya kadar getirdi. Siem Reap'in yaklaşık olarak iki kilometre yakınına kadar getirdi. Buradan otostop ya da e, yürüyerek gideceğiz. Şimdi dolaşıyoruz. Şimdi bakalım nasıl gideceğiz. Sonra hosteli bulup bugün dinlenmeyi düşünüyorum. Yarın gezeceğim herhalde. Şimdi gidiyoruz bu şekilde. Motordan, motordan kamyona bindik. <laughs> Böyle gidiyoruz. Sezer de burada. Motordan kamyon. Şimdi hostele geldik. Abi mükemmel bir hostel gerçekten. Şöyle şu yukarıda kalıyorum. Şöyle göstereyim. Rengarenk ve çok güzel, çok temiz bir hostele geldim. Duşumu falan da aldım. Şimdi bir çıkıyorum. Hatta hosteli de göstereyim tekrardan. Burası.
Çok güzel yani. Çile çekmeye mi gelmişiz? Tatil yapmaya mı?
Şurası tuvalet ve e, duş almak için yer.
Anlamadım yani.
Sıcak su var. Çok iyi. Ee, burası tam olarak elli beş lira abi. Günlük elli beş lira abi. Şuraya baksanıza. Havuzu bile var yani. Kamboçya'da havuzlu bir evde, havuzlu bir hostelde elli beş liraya kalıyor. Şurası da çok güzel, böyle oturuyorsun abi. Burada sigaranı içiyorsun, editini yapıyorsun, keyfini çıkarın abi. Çok güzel. elli beş lira bak abi. elli beş lira. üç dolar. Günlük üç dolar. Çok güzel bir yer gerçekten. Rengarenk, harika bir hostel. Bu videoluk da bu kadar olsun. Görüşürüz.